Merhaba arkadaşlar, yeni bir eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu dersimizde Illustrator programında kullanıcı arayüzlerini inceleyeceğiz. Çoğunlukla tüm programlarda üst tarafta bulunan bazı sekmeler vardır. Bunlardan bir tanesi Windows sekmesi. Burada gördüğünüz gibi bazılarının kısa yolları mevcut, bazılarının da yanlarında küçük oklar bulunuyor. Bu oklar da bu sekmenin altında başka itemlerde olduğunu gösteriyor. Sağ üst tarafta pencereyi kapatma, küçültme ve aşağıya alma butonları var. Buradan pencereyi kapattığım zaman programda bulunan tüm çalışma sayfalarını kapatır. Ancak kapatırken kaydedilmemiş dosya varsa bize kayıt etmek için uyarı mesajı verir. Sadece istediğim bir çalışma sayfasını kapatmak istersem de buradan sekme mantığında olan sayfaları tek tek kapatabilirim. Gördüğünüz gibi kapatırken kaydedilmemiş bir dosya olduğu için bize soruyor. Programın otomatik kaydetme özelliği bulunmamaktadır. Çalışma yaparken ara ara kontrol S diyerek kaydetmeyi alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde olası bir kapanma veya bilgisayarımızın donma kasma gibi olaylarda yapmış olduğumuz çalışmalar silinebilir. Bazen program bunu algılayıp tekrar açtığımızda bize çalışmalar olduğu gibi geri getiriyor, bazen de getirmiyor. Bunun mantığını hala çözemedim. O yüzden riske atmaya gerek yoktur. Her zaman kaydederek ilerlemekte fayda vardır. Yine yukarıda sağ tarafta Workspace sekmesi var. Yani buradan çalışma alanlarını projemizin gereksinimlerine göre şekillendirebiliriz. Her seçenek için hazır paneller bulunuyor. Şu kısım kontrol panelimiz seçtiğimiz her araca göre şekilleniyor. Mesela metin aracını seçtiğimde metin özelliklerine göre şekillendi. Artboard'u seçtiğimde ona göre değişti. Buradan neyi seçersek seçelim kontrol paneli ona göre otomatik bir şekilde değişiyor. Bu kısım seçtiğimiz objelerin türünü gösteriyor. Mesela tıklıyorum, bunların grup olduğunu gösteriyor. Grubun içine girip herhangi bir objeye tıkladığımda onun türünü söylüyor. Sol kısımda araçlar paneli bulunuyor. Bir aracın seçili olduğunu arka planının koyulaşmasından anlayabiliriz. Herhangi bir aracın sağ alt köşesinde küçük üçgen varsa o aracın altında ilgili araçlarda olduğunu gösteriyor. Mouse'un sol tuşuyla basılı tuttuğumuz zaman diğer araçları da görebiliyoruz. Ayrıca şu kısma bastığımız zaman bu paneli araçlar panelinden ayırabiliriz ve istediğimiz gibi taşıyabiliriz. Bu panelleri isteğe göre kişiselleştirebiliriz. Buradan tutup ayırıp tekrar birleştirebiliriz. Sağ taraftaki panelleri de aynı şekilde çıkartıp tekrar ekleyebiliriz. Paneli genişletip daraltabiliriz. Bu kısımda belgenin görüntülenme yüzdesi var. yüzde yüz yani birebir orijinal ölçekte demek. Hemen yanındaki çalışma sayfasını döndürme işlemine yarıyor. Onun yanındaki kaç tane artboard olduğunu ifade ediyor. Selection kısmında ise istediğimiz özellikleri görüntüleyebiliyoruz. Yani seçili artboard'un ismi, tarih, geri alma sayısı, dokümanın renk profili gibi. Genelde bu özelliklerle çok bir işiniz olmayabilir. Sadece bilmenizde fayda olacaktır. Bu bölümde bilmeniz gerekenler bunlar olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.